Cehalet dediğim zaman diplomasızlıktan bahsetmiyorum. Okuma kültürü. Ama bizim cehaletten daha çok çektiğimiz bir şey var. Deprem benim onun için hayatımı şekillendirir. O da şudur. Biz cehaletten çektiğimizden çok daha fazlasını okumuş ahlaksız insandan çekiyoruz. Şimdi çok somut örnekler vereceğim. Anne baba çocuğunu okutuyor. Anadolu Lisesi'ni kazandırıyor. Üniversiteyi kazandırıyor. Çocuğu okuyor, bitiriyor, müteahhit oluyor. Çok da büyük işler yapıyor. 10 bin tane daire alıp satıyor. Çok da zengin oluyor. Ama küçücük bir depremde o müteahhitin yaptırdığı binalar yıkılıyorsa anne baba yaptığı anneliği babalığı sorgulamak zorunda. Ben başarılı bir evlat yetiştirdim diyemez. Depremde binaların ya da insanların o kadar acı çekmesinin sebepleri nedir? Yerin sallanması değil ki. Deprem ilahi bir rahmettir. Zerre kadar jeoloji bilgisi olan insanlar bilir, depremler olmasa yerin altındaki magmalar dışarıya fırlar. İnsanlar çok daha büyük acı çekerler. Deprem yeryüzünün dengesini sağlar. Ama depremin felakete, yani o rahmetin felakete dönüşmesinin sebebi anne baba çocuğunu okuturken, yetiştirirken çocuğuna ahlaki değerleri vermiyor. Evladı müteahhit olduktan sonra inşaatın demirinden, çimentosundan çalan bir müteahhit yetiştirmişse anne baba, ben başarılı bir evlat yetiştirdim diyemez. Anne baba evladını okutmuş, bu memlekette bir makam sahibi yapmışsa o makama geldikten sonra o evlat rüşvet karşılığında bina yapılmayacak yerlere bina yapma imzası atıyorsa anne baba başarılı evlat yetiştirmiştir anlamına gelmez. Biz millet olarak çocuklarımızı okutmaya çok uğraşan, hani ceketimi satarım seni okuturum der. Bizim babalarımızın meşhur lafıdır. Ben bunu çok da severim. Bizim anne babalarımız gerçekten çok fedakardır. Yemedik, yedirdik, içmedik, içirdik. Doğrudur. Ama buradan sizin vasıtanızla bütün anne babalara söylüyorum. Evlatlarına topraklarını, binalarını ve paralarını vasiyet ederken bir şeyi asla unutmasınlar ve desin ki bütün anne baba evladına, oğlum yarın bir gün bu memlekette bir makama gelirsen, zerre kadar rüşvet karşılığında imza atarsan sana babalık hakkımı helal etmem diye vasiyet etsinler. Annelik hakkımı helal etmem diye vasiyet etsinler. Ben öğretmenliğe başladığım zaman o depremle ilgili bir sürü notlar aldım. Bunları da o zaman not aldım. Hatta hiç unutmadığım bir not vardır. İki tane gazete küpürü var arşivinde. Birisi depremden sonra Kars'tan İstanbul'a gelmiş bir yaşlı ayakkabı boyacısının hikayesidir. Gazeteciler soruyorlar ayakkabı boyacısına. Amca diyorlar, sen niye geldin buraya? Ne yapıyorsun? Diyor ki oğlum diyor, <clears throat> ben memlekette depremle ilgili haberleri okurken, seyrederken içim çok acıdı. Bu insanlara yardımcı olmak istedim, cebimde para yok ki göndereyim. Atladım otobüse, geldim, sırf Allah rızası için bu insanların ayakkabısını boyuyorum diyor.
Bir yerden yardım etmeye çalışıyor.
Tabii aynı depremde başka bir haber daha var. Deprem bölgesine o binaların altında kalan insanlara yardım etmek için değil, binanın altındaki insanın cebindeki cüzdanı çalmak için de yüzlerce insan gitti ama. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum yıllardır anne baba.
Bunların ikisi de insan. Bunlar hangi şartlarda yetiştiler ki?
Tabii ki ikisi de insan, ikisini de anne baba yetiştirdi ama.
Biri böyle vahşi. Evet.
Bunu anlatmaya çalışıyorum. Ahlaklı bir ayakkabı boyacısı yetiştirmek, ahlaksız bir müteahhit yetiştirmekten daha doğru bir anne babalıktır.
Başarılı çocuk yetiştirmekten bahsediyoruz. Ahlaksız bir başarı insana fayda değil, insanlığa fayda değil, zarar getirir.
Ya bugün toplumumuzda da böyle bir anlayış var. İşte başarılı ol da nasıl olursan ol. Biraz programımızda da bunu konuşup anlamaya çalıştık en azından. Yani olay burada sadece başarılı olmak olmamalı. Gerçek başarıyı aradık biz burada. Konuklarımıza da bunu sorduk. Gerçek başarı nasıl elde edilir? Yoksa bugün başarı faktörü gerçekten hayatımızın ortasına düşmüş bir şekilde. Ve her önümüze gelen ahlaki yapısını incelemeden insanları başarılı diyebiliyoruz. Bu çok önemli bir sorun.
Maalesef öyle.
Siz çok ciddi bir noktaya temas ediyorsunuz burada aslında.
Bu konuda zaten son bir ay önce hatırlarsanız medyada bir haber yer aldı. Almanya'da Realschule'yi basan bir öğrenci, 17 yaşında bir genç, okulda 16 tane arkadaşını öldürdü. Almanya'daki Realschule demek Türkiye'deki bir Anadolu Lisesi demek.
Hı hı, evet.
Anadolu Lisesi'ni kazanacak kadar başarılı bir çocuk ama tabii ama çocukta insani değerlere sahip çıkmak ya da insana sahip çıkmak, insana saygı göstermek diye bir değer kalmamışsa o çocuk kimseye faydası olmadığı gibi zararı olur.
Zeki bir çocuk.
İsim vermeyeceğim ama yine bir ay önce başka bir haber, 6 dil bilen bir çocuk, Türkiye'nin meşhur ailelerden birinin çocuğu 6 dil biliyor. Anne baba çocuğunu yurt dışında okutmuş ama kız arkadaşının kafasını kesiyor, kellesini çöpe atıyor, bedenini başka bir şeyin içinde saklıyorlar. Bunlar da başarılı çocuklar mı? Biz o zaman başarıyı doğru algılamak zorundayız.
Doğru yerde aramamız lazım.
İnsan sevgisini, insanlığa hizmet etme şuurunu ve aşkını vermediğiniz bir insan yüksek yerlere gelirse o topluma verdiği zarar çok daha fazla olur.